Fizik, bugünkü fizik, Big Bang'den önce ne vardı? Boşluk, hiçlik diyor. Dolayısıyla ilk madde orada bir mucize, orada bir el var, bir el. Biz öyle inanıyoruz. Allah demiştim, varlık sabitidir benim nezdimde. Ben öyle tarif ederim, böyle tanımlarım. Bu tanım da bana aittir. Varlık sabiti, ışık hızı gibi tıpkı. Tıpkı pi sayısı gibi. Tıpkı altın oran gibi. Tıpkı Arşimet sabiti gibi. Tıpkı Planck sabiti gibi. Yani fizikte, matematikte sabitler vardır. Niye böyledir? Niye böyledir yok ki. Pi sayısı niye öyledir? Yani 3,14. Bir cismin çapının çevresine oranı 3,14. Öyle mi? Bu nano ölçekte de böyledir, galaksi ölçeğinde de böyle. Böyle midir? Ya hiçbir matematik okumadınız, niye cevap vermiyorsunuz bana? Evet, öyledir efendim. Dolayısıyla matematik Allah'ın dilidir. Matematik iyidir. Onun için çocuklarınıza matematiği sevdirin lütfen. Ben 50 yaşından sonra matematik çalıştım, biliyor musunuz? Evet, integral çalıştım. Ya bir ilahiyatçıya matematikle ne alakası olur diyecek. Ne demek ya? İlahiyat bunlardadır asıl. Fiziksiz metafizik olmaz. Biyolojisiz teoloji olmaz. Jeolojisiz teoloji olmaz. Zoolojisiz teoloji olmaz. Çünkü bu kainat Allah'ın Kur'an'ıdır. Bu Kur'an yardımcı kitaptır. Ana kitap kainat Kur'an'ıdır. Ve bu Kur'an'ın ayetleri kainatı gösterir, varlığı gösterir, tabiatı gösterir. Onu okuyamıyorsan okuyamıyorsun demektir.